Ve aleykümselam ve rahmetullah.
Selamünaleyküm. Bizlere bu güzel ikramları ve imkanları veren Rabbimize şükürler olsun.
Amin.
Bu kelimeler düşündükçe, tefekkür ettikçe hayatımıza aslında bir çeki düzen de verdiriyor. Üzerinde düşünmek ve eylemlerini, amellerini gözünden geçirmeye çok faydalı oluyor, değil mi?
Evet, kesinlikle. Yani konuştuğumuz kavramlar tabii konuşurken insan şey yapıyor, heyecanlanıyor. Ve bir şeyleri doğru anlamanın veya anlamaya doğru yaklaşmanın insanı mutlu eden bir tarafı var. O açıdan ilim insanı biraz daha ne kadar içine girersen o kadar mütecessis, o kadar araştırmacı kılıyor. Tabii ki bu sadece bilgiyle veya öğrenmekle alakalı değil. İlim insanda ahlaka dönüşmesi için insanın iradesiyle buluşturup biraz çaba sarf etmesi de gerekiyor. O açıdan ilim ve irade diyorlar ya. Evet, Rabbim inşallah irademizi ilmimizle buluştursun. İlmin de kapılarını bize açsın ki işte bugün de konuşacağımız kavram güzel bir kavram. Feraset kavramı. O farislerden ve ferasetlilerden olmayı nasip etsin bize veya o çaba yolunda bizleri kılsın diye dua edelim.
Ferasetli. Yani şimdi şöyle, her zaman insanlar bir yolun yolcusudur ve insan kalabalıklar arasında yolculuk yapar. Ve bu yolculuğu yaparken bazen birkaç adım hamlesini herkes görmeyebilir. Bunun için keskin bakışlara, keskin düşüncelere ihtiyaç vardır. Hatta müminin ferasetinden çekinin diye bir söz de var. Ya.
Çünkü o Allah'ın nuruyla bakar diyor, değil mi?
Hı hı. Yani burada nedir? Olaylara detaylarıyla bakabilme yeteneğini kazanmak. Hatta atın bakışına da bu anlamda feraset deniliyor ya. Yani büyük bir açıdan baktığı için detaylara görüp önüne daha hızlı koşabilmesi için ata gözlük takarlarmış. O iki çevresine taktıkları gözlükle at detayları göremediğinden sadece hedefine doğru kilitlenir ve koşarmış. İşte müminin ferasetinden derken böyle şeytanın o iddiası var ya, sağından, solundan, önünden ve arkalarından onlara yaklaşacağım. Fakat senin salih kulların üzerinde benim bir nüfuzum olmayacak. İşte mümin bu ferasetiyle arkadan gelen ses, sağdan, soldan, önden gelen sesin rahmani mi şeytani mi olduğunu bilecek ve dolayısıyla ona göre tepkisini, ona göre tedbirini alacaktır.
Evet. Aslında Faris kelimesi de şövalye demek değil mi? Yani bir at binicisi, sürücüsü.
Hani şeyde tabii Faris deyince, şövalye deyince aklıma direkt Don Kişot geliyor benim. O da ne? Bir ulvi bir amaca odaklanmış ve artık hani o at gözlüğü diyorsun, şövalyelerde de mesela o şövalye kasklarında şey vardır. Böyle o kask tamamen sağı solu kapatır. O sadece önüne ve düşmana odaklanır. Tabii biz bunu dünyevi anlamdaki bir çabalarımıza şey yaptığımızda, hani o müminin ferasetinden korkun, o da aslında bir şövalye gibi, bir faris gibi dünya hayatının çerçevesini ve sınırlılıklarını belirlemiş ve o odak veya hedef olan cennete doğru, tabiri caizse o Don Kişot'un Müslümanı olarak düşünelim. O eline mızrağını almış, işte o kalem olur, ilim olur, kitapları olur. Rabbine doğru koşuşturuyordur veya cennete doğru hızlıca mesafe alan insandır aslında.
Bir ayet-i kerimede şey diyor ya, onların ellerindekine gözünü dikme. Sen de beraberindekilerle beraber sabırlı olun. Onların ellerindekine göz dikmeye başlarsan asıl hedefinden, asıl odağından uzaklaşmış olursun. Mesela bir mümin, hani bazı rivayetlerde falan söyleniyor ya, dünya onların olsun ahiret bizim gibi. Şimdi bu söz bizim belki eleştirel baktığımız bir söz ama dünya onların olsun derken yani onların dünyada bütün zevklerini ve arzularını tatmak üzere ortaya koydukları gayret sizin için cazibe olmasın. Sizin için dünyadaki bütün imkanlarınızla beraber ahireti nasıl imar edersiniz? Ahiretin sonuçlarını nasıl hayrınıza dönüştürürsünüzün gayreti içerisinde olsun. Ama o sadece dünyayı yaşamak isteyenlere gözünü bir dikersen senin asıl hedefin olan dikkatin dağılır ki mesela bize namazda hani yeryüzü mescittir denilmesine rağmen namazda herhangi bir kıble arayışında olmak ve kıbleyi belirledikten sonra sağa sola bakmadan namaz kılmamız da aslında atın üzerindeki binicinin atla beraber yol alabilmesi için dikkatli olması gibidir.
Dik, dikkatin dağılır.
Yani biz kıbleye yöneldiğimizde Fatiha'da ne okuduğumuzu, tercih ettiğimiz ayetlerde ne dediğimizi, rükuda ve secdeye eğilirken neyi aslında neyin alıştırmasını yaptığımızı düşünüp ve tefekkür ettiğimizde namaz da bizim için ne olacaktır? Bizi ileriye taşıyan bir güzellik olacaktır.
Evet. Yani dikkatin dağılması dediğin gibi önemli bir şey. Dikkati dağıtmamak, odağı dağıtmamak diye bir şey de var ya. Çünkü odağın dağıldığında aslında sen de dağılıyorsun. Yani bugün telefondan mesela bir bilgiye bakmak için telefona giriyoruz, Google'a. O bilgiye bakarken yan tarafta veya o sayfa içerisinde bir başka bir şeye giriyoruz. Aa, bir bakıyorsun aslında basit bir, yani bir bilgiden bilgiye ulaşmak için girmiştin. Aradan yarım saat geçmiş, 20 dakika geçmiş. Sen başka şeylere dağılmışsın.
Ya ben buraya niçin girmiştim diye sorduğumuz oluyor. Yani neydi? Hani ben buraya bakma sebebim neydi? Hatta bazen dönüp de diyoruz ki ya ben bir şeye bakacaktım ama neye bakacaktım? Ama aslında ona bakmaya başlaman yarım saati buldu. Yani insanın odağının dağıtılması, dağılması böyle bir şey aslında. Bu şu anda özellikle tabii ayartıcı bir şeyler çok daha fazla şu anda. Bu bizim hepimizi dağıtıyor. Bunu hayata odakladığım, şey yaptığımızda, uyarladığımızda şu aklıma geliyor. O bir feraset sahibi veya bir faris gibi bir mümin odağını oluşturmuş. Fokus diye bir şey var ya, fokuslamak diyoruz mesela. O odağını öyle bir oluştur ki ve odağını öyle bir güçlendir ki o seni ayartıcıların ayartmasından sakın. Çünkü çok ayartıcılar göreceksin. Malik bin Nebi'nin senin kitabında Kaybettiğin Yerde Arada bir şiirini biz yayınlamıştık. Orada şey ne diyordu Malik bin Nebi? Ey, ey genç, ey ekin peşindeki genç, senin için, senin odağını dağıtmak için karnavallar kuruldu. Senin odağını dağıtmak için bir takım festivaller düzenleniyor. Ve bu festivaller ve bu karnavallar senin odağını, yani ekin dediği onun tebliğ aslında ve o güzelliklerini yayman ve ekini daha kendinden daha uzaklara serpiştirmen için bu çabanı engellemek üzere kuruldu bu festivaller veya bu karnavallar, bu konserler diyelim biz buna veya bu gençliği yoldan çıkartacak, ayartacak programlar. İşte bu odağın dağıtılmasının önündeki bence en önemli kavramlardan bir tanesi feraset kavramı. Feraset Kur'an-ı Kerim'de aslında olan bir kavram değil. Yani Kur'an-ı Kerim'de feraset diye bir kavram yok. Kavram olarak olmasa bile mana olarak var aslında.
Basiret gibi.
Basiret var, tedebbür var, tefekkür var. Mesela tedebbür kavramı bu anlamda şeydir. Yani ferasete yakın bir anlamı var. Bu anlamda önemli bir kavram. Yani ferasetin oluşabilmesi, öngörülülük diyelim biz buna. Bir şeyleri önceden sezebilme yeteneği diyelim. Ferasetin oluşabilmesi için bir defa tedebbürün de olması gerekiyor ki öngörü sahibi olabilesin. Yani feraset demek bir kehanet demek değil. Feraset sahibi olan insan demek bir takım kehanetlerde bulunan insan demek değil. Yani bu falcıların fal bakması gibi önümüzdeki hafta çok kısmetli olacaksın gibi bir şey değil. Bir ilme, bir tecrübeye, bir bilgiye dayanarak bir yarına dair bazı öngörülerde bulunma.
Yani mesela meteoroloji bir bilim olarak gayret gösteriyor.
Evet.
Ve iddia ediyor işte, diyor ki, iddia etmiyor da bir tanıda, ne diyelim ona, bir tahminde bulunuyor ve diyor ki işte mesela yarın hava yağışlı olacak diyor.
Bir öngörüde bulunuyor.
Genellikle meteoroloji hava programını sunanlar tahmini rapora göre derler. Ama %50, %60, %70 de isabet ederler. Şimdi bu onların gaybten bir haber vermeleri değil. Takip ettikleri havanın seyriyle alakalı, o seyirle alakalı bir kanaat belirtmeleri ve %100 olmasa bile isabet etmeleri. İşte müminin ferasetinden sakının derken mümin olaylar üzerinde araştırma yapan, tetkik eden ve bu araştırmalarıyla ve tetkikleriyle tahmini bile olsa gerçeği yakalamaya çalışan insandır. Hani zanla hareket etmez.
Yani şimdi o topluma hani Allah o rivayeti esas alacaksak o Allah'ın nuruyla bakar dediğimiz şey şu. Bir insana bakıyorsunuz. İnsanın tavır davranışları, hani hayatı tutuş biçimi veya yaşayış biçiminden Kur'an mantalitesi veya Kur'an süzgeci zihninde oturmuş bir insan bir öngörüde bulunabiliyorsunuz yani. Diyorsun ki mesela yazık heba ediyor vaktini. Yani bu bereketli bir hayatı, bu bereketli bir hayat değil. İleride çok pişman olacak diyorsun mesela eğer böyle giderse. Bu bir ferasettir. Neye göre? Bu bir kehanet değil. Çünkü Allah insanın hani Asır suresinde de söylüyor ya zamana yemin olsun ki insanoğlu hüsrandadır. Ancak bundan işte iman edenler, salih ameller işleyenler, hakkı sabrı tavsiye edenler kurtulabilirler. Bu bilgiye, bu ilme dayanarak aslında bir feraset de bulunuyorsun. Hakeza toplumlar için de öyle, devletler için de öyle. İşte Kur'an'daki kıssalar sana bir topluma bakma veya bir toplum, ya bu ister içinde yaşadığın toplum olsun, ister bir başka toplum olsun. O Kur'an kıssalarının sende oluşturduğu işte yasalar veya öngörüler içinde yaşadığın toplumun geleceğiyle alakalı bazı ferasetlerde, sezilerde, sezginlerde bulunuyorsun. Ve diyorsun ki yok bu iyi bir gidiş değil diyorsun veya tam tersi evet sağlıklı gidiyoruz ama şuralar şuralara dikkat etmek lazım. Hani sosyoloji dediğimiz bilimin de aslında yapmaya çalıştığı, biraz yapabildiği, biraz yapamadığı şey bu aslında. Bazı toplumsal yasaları içinde yaşadığın veya baktığın, değerlendirmeye çalıştığın toplumlarda peki bu toplum nereye gidiyor dair bir takım öngörüler geliştirebilme. Bu neden öngörüler geliştirebilme? Çünkü doğru hareket edebilmen için doğru tespitlerde bulunman gerekiyor.
Ve kurallar çerçevesinde hareket etmen gerekiyor. Yani mesela satrançta iki kişi karşılıklı oturduklarında ikisi de karşı tarafın şahını mat etmek üzere oturur oyuna. Otururken de asıl hedef şahı mat etmektir. Vezirin şatafatına ya da ne bileyim atın nasıl oynadığına, filin nasıl hareket ettiğine bakarak dikkatini dağıtmak değil. Bütün şeyleriyle, elemanlarıyla beraber şahı mat etmek üzere irade oyunu ortaya koymaya çalışır. Ama bir anda dikkatini dağıtırsa, hani böyle dalgın davranırsa, karşı taraf da aynı planlamayı yaptığı için bir bakarsın şahı mat etmek üzere olan en önemli elemanlarını küçük bir taşa kurban etmişsin.
Hmm.
Ve dolayısıyla ne kadar istesen de şahının mat olmamasını oyunu aleyhinde sonuçlandırırsın. İşte dünya hayatında müminin feraseti dediği şey, mümin ayartıcılardan kendini sıyırarak satranç tahtasındaki gibi sadece şeytanı mağlup etmek ve şeytanın komutanlarını da mağlup etmek üzere oyununu oynarsa karşı tarafın şahını mat edebilir. Edemese bile kendi şahının mat olmaması için ortaya bir mücadele koyar. Hani bazen satranç oynarken oyun berabere kaldığında tek şah olarak kalıyorsun ama sürekli sağa sola sağa sola giderek kendini mat ettirmiyorsun ama bu sonuçsuzluk oyunu sonlandırıyor ya. İşte dünya hayatında da kendini kafir tarafa mağlup etmemek için heva heves kontrolünden çıkıp ilkeler üzerinde, oyunun kuralları yani yaşamın kuralları üzerinde ferasetle yol aldığında aslında bu dünyadan mağlup olmadan ayrılırsın inşallah.
Evet. Yani şey söylenebilir belki hani insan mesela bir şeyde bile genelde bu tür olaylar bir savaş veya bir cephe üzerinden tarif edilir. Makul geliyor bana da. Yani bir komutan ne yapar? Bir komutan savaş yapılacak alana içeriden bakmaz. Biraz tepeden bakar. Yani savaş alanı nasıl bir alan? Askerlerini nereye konuşlandırması, koyması lazım? Düşman nereden gelir? Yani şöyle savaş yapılacak alana, bu şu andaki savaşlar değil tabii. Hani biraz daha önceki savaşlar aslında şu anda da yapılıyor. Üst bir noktadan, üst bir konumdan, işte bugün de Google Earth'ten mesela şeyler, ülkeler şey yapılıyor, konumları tarif ediliyor. Neden üst konumdan bakılır? Çünkü üst konumdan baktığında tabiri caizse meydanı de görebilirsin. Hani dört başı mamur. Arapçada bir ifade var ya, şey denir Osmanlıca'da, efradını cami, ağyarını mani. Yani bütün detaylarıyla ortayı gözlemleyebilmen gerekiyor.
İnsan ne kadar yüksek bakabilirse, yüksekten bakabilirse o kadar net görür. Şimdi buradan biraz daha manevi, metafizik bir alana çekelim bunu, gaybi bir alana çekelim. Aslında müminin kulunun ferasetinden korkulması hani Allah'ı mekansal anlamda değil, manevi anlamda hani yücelere, gökyüzünün öğretmeni olmak gerekir diyor ya Ali İzzetbegoviç. Ne kadar gökyüzüne dair bir alandan bakabilirsen dünyaya, o dünya o kadar gözünde küçülecektir aslında. O dünyanın nasıl bir savaş alanı olup senin içerisine hangi alanlarda çekebileceğine dair bir öngörüsü insanın olur. Onun için madem onu aklımıza geldi, Ali İzzetbegoviç şey diyor. Yeryüzünün öğrencisi olabilmek için gökyüzünün, yeryüzünün öğretmeni olabilmek için gökyüzünün öğrencisi olmak gerekir diyor.
İnşallah bu anlamda Allah hepimize basiret, feraset, gayret versin. Bir taraftan da hayret versin. Çünkü olaya hayretle bakmak, onu temaşa etmek, ondaki incelikleri görme çabasını da artırır. Teşekkür ediyoruz.